Burası Anıl Köyü, Kızılevler Mezrası. Bu köyde 40 yıldır yaşıyorum. Rençberlik, hayvancılık.
Bu bizim sarı kız. Bu boz kız. O kara boncuk. Şimdi dışarıda gelen, çevrede gelen, İstanbul'da, Ankara'da, neyse Almanya'da, şurada burada gelen herkes köy hayatının çok güzel olduğunu söylüyor. Veyahut da nasıl desem, bizlere çok imreni, aman gelsin 3 gün köyde kalsın ben onları göreyim. Köy hayatı çok zor. Vallahi inan ki biz sabah 5.30'da kalkıp akşam 10-11'e kadar nefessiz çalışıyoruz. Hayvandır, tarladır, bağdır, bahçedir uğraşıyoruz. Ha, müthiş derecede bir yorgunluk oluyor tabii bu arada. İnsanlar gerçekten de çok çalışıyor. Bunun karşılığı da yani mümkün değil. Karşılığını alamıyorlar. Köyde hayat gerçek anlamda zor.
Ben Tangül. Buraya evlenmişim, buraya gelmişim, gelin olmuşum. 30 yıldır buradayız. Burada. Hayvancılıkla uğraşıyoruz, tarımcılıkla uğraşıyoruz, çiftçilikle uğraşıyoruz. Yazımız, kışımız yok. Geceli gündüzlü çalışmaktayız. Bir rahatlığımız yok. Bir sosyal hakkımız yok.
85 yaşındayım. Kemik erimem var. Şekerim var. Tansiyonum var. Düşmüşüm. Kalkamayım. Minnetteyim. Allah! Allah'ın minnetindeyim. Çağçoluğum sağ olsun. Bana bir şey lazım değil. He, sen iyisin anan öyle.
Memnun etmişim anacığım.
Vallahi nasıl olacağım ben kızım, ben pişirdin getirdin önüme, ben gideyim şimdi ben.
He, öyle de yedin ki zaten, öyle de pişirttirdin ki onu ye.
3-5 günlük bir dünyadır. Ha. Bir gün varsın, bir gün yoksun. Bir rahatlığımız da yok. Şehirdekiler gidip çalışsa geldiği zaman akşam içeri girse her şey bitti. Ama bizim öyle değil. 12'ye kadar uğraş. Peyniridir, buyudur, tavuğudur, kedisidir, köpeğidir. Uğraş Allah'ım uğraş.
Hayvan besliyoruz, yem fiyatları çok yüksek. Ekin ekiyoruz, mazot, gübredir, fiyatlar aşırı yüksek. Yağmur, yağış kıt oldu. Ot da yok, ekine doğru dürüst yok. Ya bu sene köylünün hali perişan. Ne olur bilmem, inşallah sonu iyi olur.
Sabah kalk işte ahıra gidik. Malları yemle, sağ, sula, sağ, getir sütü ısıt, ya peynir et. Gelim kahvaltı hazırlayayım, ortalığı toplayayım, temizlik yapayım. Köy işi öyle işte her gün yine ahır, ekmek, yemek. Günümüz öyle geç işte.
Ama bir zaman nasıl geçti farkına bile varmıyoruz. Çünkü hayvandır, tarladır, tumdur uğraşıyoruz. Zaman nasıl geçtiğini çok bile tabii şey yapamıyoruz, farkına olmuyoruz. Gün doğu, gün batı bizim mesaimiz, şeyimiz yok. Gün doğdu mu kalkıyoruz, gün battı mı işte eve gidiyoruz. Yatıp tekrar sabah bir daha kalkıyoruz. Belki kışın 1-2 ay bir istirahatımız oluyor. Onun harici 11 ay sürekli biz çalışıyoruz.
Kadının her şeyi çok zor.
Erkekler ne yapıyorlar? Erkekler işte bir ahıra gelseler gelirler, gelmedilerse yok.
Erkekler geliyor ahura. Tamam eşim geliyor. Ne yapıyor? Sağlık eve geliyor oturuyor. Çay önüne geliyor, yemek önüne geliyor, yatağı serili. Bir bayanın o hakkı yok. Uğraş akşama kadar. Bir düğün olsa gidemeyeceğim, bir cenazem olsa gidemeyeyim. Bir kardeşim gelse gidemeyeyim. Ama kardeşim geldi ben gidemedim. Çünkü niye bunlar beni engelliler. Gitsem kimse bakmaz, eşim yalnız sağamaz, yalnız getiremez.
Köy hayatını seviyoruz. Köylü olmaktan da gurur duyuyoruz. Hiçbir zaman için şehirliliğe heves etmedik.
Hiçbir güzel yanında yok. Ama işte hayatımızı buraya adamışık, işte alışmışık, sürekli yapıyoruz. Şehirde de olmak istemezdim. Alıştım artık bu köy hayatına. Önceden gençken olsaydı belki. Şimdi alıştık artık.
Var yine doğadır, güzeldir, temiz havası var.
Yani biraz böyle ezildiğimiz için isyan edik. Hani az 3-5 ineğin olsa böyle rahat otar getir içeri korsun. Otursun 2-3 saat dinlenirsin. Rahat bir kahvaltını yaparsın. Rahat bir çayını içersin. Yok. Çok olduğu için.
Gelinlerim var, kızlarım var, önüm sıra çalışıyordu. Benim kocam muhtardı. Ben muhtar karısıydım. Benim babam devri çamalıdır, dede kızıyım. İşte ne bileyim, kendi halıma bir insanım. Lal uşaktaydık biz, köyümüz. Orayı baraj aldı. Baraj altında kaldılar mezarlar hep. Su aldı köyümüzü. Böyle düz ova su oldu. Devlet aldı arazimizi, bize de para verdi. Biz de geldik bu araziyi aldık. Köyümüzde kalsaydık, yanımızda komşular vardı. Burada kimse yok ama çocuklarım var. İşte yine buna şükür.
Bizim köylerimiz gerçek anlamda boşalmış tabii. Gençler, genç nüfus yok. Gençlerimiz şehirlere gitmişler işsizlik dolayısıyla. Şehirlerde asgari ücretle çalışıyorlar. Tabii bu da bize zor geliyor. Yani adam köyünde otursa, hayvancılık yapsa, tarımla uğraşsa belki asgari ücretten daha fazla para kazanır. Ama maalesef ki şu anki gençlik de köyde durup patosla, tarlayla, hayvanla uğraşmaktansa fabrikaya gidip asgari ücretle çalışmayı tercih ediyor.
Bu dağlar olmasaydı, çiçek hiç olmasaydı, ölüm Allah'ın emri, ölüm ayrılık olmasaydı, vah lemini derdoy. Derdo, derdo, derdo grano, derdo ki zere maki verdoy. Vah lemini derdoy.
Eskiler daha zordu. Akşama kadar biz giderdik, oraklarla ot dererdik, tarlaları dererdik. Patosta çalışırdık. Onları hep sırtımızdan taşır getir içeri koyduk biz. Ama şimdi çok rahatız. Eskiye göre biçerler çıktı, motorlar çıktı. Onlar saman doldurup getirip içeriye döküyorlar. Aa, biz 50 kilo torba sırtlayıp götürdük, indirdik, akşama kadar ramuk boşalttık. Çamaşır makinesi yoktu, bulaşık makinesi yoktu. Yani önceki sistem çok zordu. Biz kazanları burada çeşmede yapardık, burada banyo yapardık, burada çamaşır yıkardık. Biz burada su konulan eve taşırdık.
O eskide köy yaşamı öyleydi. Ben kocam ağadı, ben hanımdım, hatundum. Evet, muhtardı benim kocam. Herkes bizim evimize geliydi. Biz babaya gittik ama şimdi düşmüşük. Çölümüze daha da bir şey yok bizde.
Biz saman tozu görmesek biz rahat etmezdik. İlla ki biz harman tozu göreceğiz. Hayvancılık yapacağız, ahıra gideceğiz. Hayvan gübresi dökeceğiz. Hayvan gübresi olmadığı yerde, yani biz öyle deriz. Hayvan gübresi olmadığı yerde, saman tozu olmadığı bir köyde hayır bereket olmaz. Ha, ona da ben köylü demem.
Hayvancılık yapıyordum, peynir yapıyordum, biniydim hayvana götür şehirde satıyordum, geliydim. Erkek gibiydi. Ha, benim kocam biniydi hayvana. Arkaya o biniydi, önü ben kucaklıydı, geziydi. <laughs>
Ya şu anda günümüzde köylüler, Tunceli'nin birçok köyünde tabii ki artık yaşam değişti. Adam İstanbul'a gidiyor, Almanya'ya gidiyor, neyse diğer illere gidip yazda yaza gelip burada bir ay iki ay adam ekmeği yumurtayı bile bakkalda alırsa, yani bu köylü değil tabii, gerçek anlamda köylü değil. Biz bunlara yerli turist diyoruz. Biz bunları köylüler saymıyoruz.
Onlar ne? Her şeyi hazır alıp yiyorlar. Biz kendimiz ürettik her şeyimizi.
Her şey rahatladı ama dünyanın da tadı tuzu kalmadı insanların. Bilmem. Huzursuzluk, tadı tuzu yok insanların. Eski şey yok yani, mutluluk yok, ne şey yok. Ha bu virüs de geldikçe insanlar birbirinde koptu.
Her şey çok pahalı. Yem pahalı. Her şey pahalı, her şey. Alamıyorsun hiçbir şey.
Ceylanlar pahalı, yemler pahalı.
Ya bize 1,5 milyar ceyran parası gelmiş.
Yiyecek içecek pahalı.
Her şey. Biz köyde çıkardığımızda bir buğday.
Bir maaşımız yok, bir emeklimiz yok. Her şey öldü. Her şey öldü, hayvancılık öldü, her şey öldü. İnsanlar da öldü. Ne ölmedik? Ama eskide bir şey yoktu, insanlar çok mutluydu ama. Şimdi her şey var ama hiç kimse mutlu değil.
Eskiden ucuzdu öyle o kadar. Ne gübre pahalı değil, ne Şey pahalı değil. Şimdi her şey de pahalanmış. Millet yani zorluk görüyor herhalde ki. Eskiden öyle değildi.
Köydeki olan gençler kimse almıyor. Kızlar köye gelmiyor. Gelen kızlar bizim gençlerimizi alıp şehirlere taşıyor. İlla da şehirde oturacaksın. Şehirde oturmuyorsan, eğer apartmanda oturmuyorsan adam gençleri almıyorlar kızlar. Almayınca gençler de ne yapıyor? Bekar kalıyor. Adam 20-30 yaşına kadar yani köyde bekarlık çok zor. Şehir gibi değil. Çünkü köyde avrat olmadığı sürece mümkün değil, olmaz. Köyde bir erkek ne kadar cesur olursa olsun, eşi eğer köye uymazsa, eşi, hanımı eğer eşine yardımcı olmazsa, köy hayatını benimsemezse o mümkün değil, başarılı olamaz. Özellikle kızlara ben söylüyorum, kızlar apartmanda oturmayan gençleri almıyor kardeşim. Yani ben apartmanda oturacağım, saçım, parmağım, dudağım boyalı olacak. Ondan sonra da ekmeği fırında alacağım, yumurtayı bakkalda alacağım. Valla kusura bakmasın. Hem fabrikada çalışacak, asgari ücretle maaş alacak, hem de apartmanda oturup kira verecek, hem de yumurtayı, ekmeği satın alırsa mutlaka hayat çok çok zor olur. Ha, bunlar köye gelip otursalar, köyde hayat gerçekten de yani imkanı olsa, şartlar olsa geçim rahat yani. Yani adam köyde bir iki inek beslese, 5-10 tavuk beslese, bir parça tarla ekse, 15-20 dönüm bir tarla ekse bir şekilde eker nasıl olsa bir komşu yardım eder veya babası nasıl yardım eder. Ekmeği teşte vardır. Yağı çökeli de nasıl olsa oldu mu bir kötü, iyi kötü geçinir gider. Ama şehirdeki adam ne yapacak? İstanbul'da ben 6 ay kalsam 7. ay mutlaka ölüm gelir Dersim'e, Çemişgezek'e. Biz alışmamışız otobüse, minibüsüne koşturmaya, segirmeye. Biz böyle özgürce düşünüp, özgürce yaşayıp, özgürce ufkumuza bakmaya. Yani baktığın zaman ben 10 kilometre, 20 kilometre gözüm görmese ben boğulurum, ölürüm. Ha, özgür düşünmesem yine boğulurum. Bize özgür düşünüp, özgür göreceğiz. Ufkumuz özgür olacak ki biz yaşayalım.
Biz şimdi biraz rahatız. Önce çok yokluk vardı. Tabii o zaman eşim de çalışmıyordu. Hiçbir şeyimiz yoktu. Çok fakirdik. Her şeyimiz var şimdi. Her şeyi motor zoruyla yapıyoruz şimdi. Şimdi her şey var ama şimdi de sen mutlu değilsin. Çocuklar her bir yere gitmişler.
Valla bu zaman herkesin derdi de var. Kimin yok ki? Ha bu kadar çocuğa sorsan dertlidir.
Valla kimse benim yaşım kalmadı burada şimdi. Yaşıtlarım, arkadaşlarım Çemişgezek'te varlardı. Hep, hep öldüler. Ben kalmışım. Allah çürütmesin. Emrine başına gözün üstüne. Çağa çoluğuma yük etmesin.
Kimsenin tahmin edemeyeceği kadar gezdik, tozduk, yedik, içtik, gezdik. Ha şu anda tabii gariban Basri olarak değil. Gün oldu Ağa Basri oldu, gün oldu Basri Bey oldu. Ha, bugün de Çoban Basri oldu. İşte farkı demiş yok. Hepsinde yaşadık. Şehirde otursalar bile köyünü terk etmesinler. Baba ocağını bırakmasınlar. Mutlaka ama mutlaka köyüne gitsin gelsinler. Köyünde 3-5 kök domates ekseler, 3-5 kök biber ekseler bile o bile büyük bir katkıdır.
Ailemine derdi var. Eziki kamce memleketo serdi seri. Uy kılamı cigeramı derdoy. Eziki beke soyu nizavandı kılamı derdoy. Kanzike seri koti kamceyin Anvilyato derdo kıloy. Bir gün ölürsem çağlarıma hatıra olsun.